Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı'nda Engelsiz Gülümse Projesi'yle bugün günlerden kültür yemeği olarak Gaziantep'in nohutlu dürümünü yapıyor bize. Nasıl yaptın Medoş?
Her şeyimizi koyduk nohut, salata kıvırcık, maydanoz, suyu, nane, limon, her şeyi koyduk, hazırlandık. Afiyetle arkadaşımızla yedik.
Evet. Şimdi karıştırıyor Medoş.
Evet kıyasayım.
Bir sosları kaldı, onları da yapınca.
Evet salatayı yapınca soframız hazır olacak. Hepimize afiyet olsun.
Aynen.
Adım Medine Salbay Öztürk Gaziantep'liyim. Boyun yedin oturum. Ekmeğimiz olmadığı için salatası yedik. Çok güzel geçti. Keyfimiz yerindeydi. Sevgiyle sıfırlara sonsuz teşekkürler. İyi günler, iyi günler dilerim. Hadi hoşça kalın.